Bir aileden kaç yazar çıkar? Everest'te baharla gelen koca bir aile var. Bir aileden kaç yazar çıkar? Bu ailenin hikayesini sorarsanız, batan bir imparatorluğun gölgesinde ümidi afil ile, yani kaybolan umutlarla başlamak iyi olur. Sonra Sarıkamış'a kadar uzanan mızıkalı bir yürüyüşle upuzun bir beyaz yolculuk onları böcek gibi ezdi geçti. Gece gelen ölüm her yerde. Her yer siyah beyaz. Sanki buzul çağının virüsüne kapılmışlardı ve artık onlar yalnızlardı. Bürokratlar onları acı portakala muhtaç etti. Öteki kabuslar çöktü üzerlerine, kedi ve ölüm gibi. Loş aynaya bakan acemilerin gözünde onlar yabancıydılar birbirlerine. Kırılma noktasına ulaşmak an meselesiydi. Oysa ipin ucu öyle değildi. Bu aile ıhlamur ağacı gibi dallı budaklıydı. Onlar dost idi. Yaşamasız kalamazlardı. Bir demet mimoza gibi bir araya gelmeleri gerekiyordu. Eksik taşlar birleşecekti elbet. Yaralı aşklar iyileşmeliydi. Ve sonunda Heyula'nın dönüşü gerçekleşti. Sisli yazda hep birlikte Ölü Deniz'i terk ettiler ve Hınzır Kız buluşturdu eski dostları. Şimdi Everest Yayınları'nda yan yana ve aynı zamanda kendi yollarında yeni bir yolculuk için buluştular öteki düşlerde.